Is this thing on? Word.
So what we get drunk, so what we smoke weed, we're just having fun. We don't care who sees. So what we go out, that's how it's supposed to be.
Cause you know I'm high as fuck
Living young and wild and free.
Keep that in there.
Aa.
Hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz.
Anlatıyor yine ya. Barancım gidiyoruz.
Gidiyorum.
Ne hissediyorsun? Güzel bir kombin yapmışsın.
Çok güzel hissediyorum. Teşekkür ederim.
Oo. Valiz?
Valiz şekli. Pierre Cardin'iz bugün. Yer sen.
Evet kanka, valizimizi verdik biz. Şu 300 dingeleri bekliyoruz, şimdi gösteriyorum. Bu malları bekliyoruz kanka. Saat kaç şu an?
Kanka 8.
Kaçlı uçak?
10.40.
10.40. 10.40 kadar kanka takılacağız burada. Sonra gidiyoruz. Ama çok uykumuz var.
Hazırım aga ben.
Let's go.
Cool lime alalım su gibi zaten.
Abi susadım ben, ne yapacağım?
Vlog çekimleri devam çektim ben.
Devam.
Heyecan var. Dur bir seni çekeyim oğlum.
Çeksene.
Uğur Bey, heyecan var mıdır acaba?
Kanka heyecan var tabii ki de.
Ne kadar heyecan?
İlk defa üstüne çıkıyorum. O da Amsterdam.
Costco'da bir numara.
Gidin gidin. Yürürken Yürürken fotoğrafını çekeceğim videonuzu.
Uzaklaştık, uzaklaştık.
Siz yürüyün.
Pegasus Hava Yolları PC 1918 sefer sayılı
Acıkmışız kanka.
Oturuyoruz yerde direkt.
Yolcuların uçağa binmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz Amsterdam'a gidecek olan insanların haline. Özellikle kanal sahibi çok gariban şekilde.
Ne yapıyorsunuz?
Alperen de aynı şekil.
Bozuk yok kardeşim.
Aynen öyle.
Burada oturmak yasak yalnız.
Biz de onun ortasındayız kanka.
Dayı oğluyla konuş.
Tamam, biz de onun ortasındayız. Biz de yiyeceğiz diye korkuyorum.
Stuttgart maçı.
Stuttgart.
Neyin var neyin yok sat Stuttgart'a bas.
Stuttgart'a bas.
Dayı oğlu.
Şu VF1 değil mi? Aha.
VF9.
VF1 ya şu aşağıda.
Baran sen Lyon uçağına binsene ya. <laughs> Ne şunu? Lyon'a bin.
Baran harbi kanka ya.
Beni dışlıyorlar, bana oynuyorlar.
As a footballer, leave the football before the football.
Evet kanka.
İlkan. Kamerayı gibi.
Oğlum harbi gidiyoruz lan. Alo.
Attention please.
Ben.
Bodrum'a gel bebeğim, Bodrum'a.
Kanka otel baksanız Amsterdam'a gideceğiz ya. Buraya.
What up? What up gang?
Kanka geldik. Harbi geldik. Yol vlogu.
Havasını alsın.
Abi poşetle.
Yol vlogu. Ama yol vlogu çekemedim kanka.
En son.
Çünkü
En son.
Allah çarpsın bunu kesiyorum. Bunu
kanka yol vlogu çekemedim ama kanka niye çekemedim? Büyülendim çünkü. Ya öyle bir gezerken gezerken harbi bayağı iyiydi.
Evet, Bayağı beğendim.
Harbi bayağı iyiydi.
Falan da mesela.
Değil mi Barancığım?
Hayranı oldun ya bu şehrin.
Yiğitkan.
Ben burada yaşamaya başlayacağım harbiden. Şafak Şengül, Hale Şengül.
Amsterdam değil.
Ya yapma şimdi. Biliyorsun.
Antalya kaç değil. Hayır, Amsterdam değil, Antalya kaçtan.
Oğlum biz neredeyiz?
I'm low-key fucked up.
Oğlum biz neredeyiz kanka? What? Bu ne oğlum?
Şu anda uçuşlardayım.
Neredeyim? Pat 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 pat. Amsterdam'dayız. Öyle. Takılıyoruz, geziyoruz. Güzel bir gün. İlk gün. Let's go.
Ne istiyorsan.
Ne yiyorsun?
Al kanka birkaç kutu aldım.
O da bilmiyor. Ne yiyorsun?
Kanka small with en çok tercih edilen sos.
Adamım ya.
Aslan, sikerim seni götünden.
Arkadaşlar neredeyiz? The one and only. Y'all already know. Mike motherfucking Tyson. Şimdi kanka orada bir kulağı varmış. Evander Holyfield'ın kopardığı kulağı. Onu güzelce Uğur kardeşimle gömüyoruz.
Let's go. <laughs> Oh shit, okay.
Let's get it baby.
Egg bites cakes. We doing this.
<laughs> Yo, what?
We doing this. What's that flavor, bro?
Kanka
Yeah. Nah. Oh my fucking god.
Is it good?
So fucking good.
Really? 1 out of 10.
11, bro.
On a scale out of 1 to 10 though, right now, how high are you just in overall? Before this even hits, how high are you? 1 to 10.
If I'm lying, I'm dying. So, I'm high, yeah.
10 üzerinden kaç kanka şu an kafan bundan önce? 10 mu? Bundan önce diyorum.
2 saniye oldu oğlum.
Kanka sana sorum şu an yani gün içerisinde de içiyoruz ya. Bunu yemeden önce bunun etkisi daha var. Şu an 10 üzerinden kaçsın ki sonra vurduğumda aynı videoyu çekip sana aynı soruyu soracağım.
Şu an üzerinden 2.
Tamam. Okey.
Şuraya bak, bu ne? Bu ne oğlum, bunlar ne? Bu ne? Oha.
Koyacak mısınız?
Kanka biz kalktık. Ama çekemedim dün geceyi falan fistan. Çünkü ben dün gece 8'de uyudum. Çok uykum vardı ve yorgunluk kanka. 8'de uyudum. Çok güzel kalktım 9-10 gibi. Şimdi gidiyoruz. Kahvaltı yere bakıyoruz şu an. Kahvaltı yapmayacağız ya, yok. Ya bu vlog bugün kanka, bugünün vlogu bir 10 saniye falan olacak çünkü.
<laughs>
Bugün kanka bir şey yapacağız.
Yapıyoruz kanka.
Al şey.
DGIT kanka.
DGIT.
Bugün nasıl olacağını bilmiyorum. Bazı select insanlar grupta korku veriyor bana ama her şeyin iyi olacağını düşünüyorum.
Yeah. Evet.
Sen ne düşünüyorsun kanka?
<laughs> Ama çok güzel değil mi kanka?
Efsane bu arada.
Bye bye.
Yememiz lazım.
Sizde şey yok, al şuradan.
Kanka sen onu ye.
Kesinlikle çok küçük.
Kanka hiç iğrenç bir şey ya.
Kanka iğrenç olacak.
Yiğit Kaan.
Kanka bana verdiği şeye bak.
Yiğit Kaan.
Ben şu an çok eğlence çıkacak.
Siz
Ya bu çok büyük kanka.
Oo! DGIT.
Sen tek başına mı bitirdin lan onu? Oha bunu.
I'm gonna die.
Oğlum.
Nah, stop, don't say that shit.
Kanka dur ya.
Don't say dumb ass shit.
Abi bunu al.
Konuşuruz.
West side, bad boy killer.
Çok merak ediyorum.
First off, fuck your bitch.
Çok iyi bir şey. Kanka şaka.
Yarrağı yedik ya.
Salaksın. Salaksın.
Zekalı.
Çok iyi. Durduramıyorum. Fuck. Yiğitkan'ı çek, Yiğitkan'ı sun.
Yiğitkan ottan çok kötü kanka.
Tamam yeter ama bir güldük işte o kadar ya.
Çağla sen bana da yatan takaslasana ya.
Söyleyelim mi? Soğuk yani.
Söyle kanka.
Soğuk oğlum, üşüyorum ben lan.
Çok soğuk. Vallahi çok üşüyorum.
Ben açım.
Ben daha hiçbir şey.
Çok soğuk.
Suyu bile çekinerek içiyorum, midemi bozacak diye. Yiğitkan bu senin.
Ki. Ha şurada şurada şurada. Şurada.
What?
Açım amına koyayım.
Hey.
I'm cold as fuck.
Alperen sana gel.
Kanka ben iyiyim ya. Sen nasılsın?
I don't know, bro. She's kinda crazy though. Oğlum şuraya baksanıza. What the fuck? Yo. Just look. Alper. Yo. Buradayım, buradayım.
Beğendin ha?
Aman Allah'ım.
Amsterdam'dayız kanka bir de Rusya'ya bak. Ne yapıyoruz?
Müze geziyoruz.
Müze geziyoruz.
Kültürleniyoruz.
Müze geziyoruz.
Ama iyi değiliz ya.
Ama güzel ya böyle. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum.
I can't do it.
Hadi hadi.
Kanka o benim dolu.
Sen kapat. Alarma bak.
Vay yer yer yer. Sen demek ki ayakta olmak geliyor sana, hareketsizlik gelmiyor.
Aynen.
Çünkü uyuşmasını seviyorsun değil mi?
İşte o kötü geliyor.
Kanka evet.
O konuşuyor lan.
Kanka. Kanka siz manyak mısın? Ne konuşalım kanka?
O çok sessiz oldu.
Kanka sıkıntı yapma. Ne şarkı açayım mı arkadan? Bir kendi beyni patlatayım mı? Aç. Sen, oh, we gonna give it all to me. Onu açayım kanka. Simple. Çok ses yapıyoruz.
Aynen.
Yeah, enerji.
Çalan şarkıya bak. Yo. Can you believe it? Yo. Evet, belki vlog çekemedim ama kanka değdi. Değdi, harbiden değdi. Özür dilerim. Ama çok güzel bir tatildi benim için. Cidden bu şarkı kanka. Supposed to be living. Teşekkür ederiz. Görüşürüz dostlar.
Dünyanın en güzel jointini.
Alpi. Gidiyoruz.
Kanka gidiyoruz. Gitmeden önce de son bir tatlı uğruna bir joint alacağız. Uçak öncesi bir tatlı gibi bir şey.
Kanka ya vlog çekemedim, yalan söylemeyeceğim. Ama
Her yerde video çekmek yasak bu arada.
Evet, bu arada her yerde video çekmek yasak. Harbi.
O yüzden bayağı zorlandık.
Yapacak bir şey yok, beni affedin. Ama güzel bir dump olacak.
Yo, what do you feel right now, bro?
Yo. All shit, bro.
Where we at?
Amsterdam.
Bro.
This is crazy.
We feel this is it. We here. Let's get it.
I'm just smoking some shit and nobody says shit. <laughs> It's crazy.
Yeah, what the fuck?
Ne oldu?
Kanka ne yaptınız?
Kanka ben bilmiyorum, para istediler ama ben fotoğraf çekilmedim. Fuck it.
I'm gonna tell you something. This pimping that I got in my blood, it came from a family tree. My granddaddy was a pimp. My great, great, great granddaddy was a pimp. I'm talking about pimping been since pimping since pimp pimping since pimp pimping.
It's in your bloodline, baby.
It's in my blood, and you will never be that.
Why?
Because you was born, all the people in your family were assistant pimps.
Pimp, son, pimp. I never deny you that. I